Merhaba Bianka.
Nasıl oldum?
Çok güzel.
Hadi Karl, oyuncaklarımızı da hazırlayalım.
Tamam, bakalım.
Bu büyük oldu. Bunu deneyelim.
Senin kafa mumya olmak ister misin?
Hadi yapalım. Evet, işte peluş arkadaşlarımız hayalet partisi için hazır.
Ben hazır değilim. Hayalet olmak istiyorum.
Ben seni giydiririm. O zaman
Parti başlasın.
haydi sürprizlerimizi açalım. Unicorn. Bu senin.
Siren kafan, bu da senin.
Unicorn, yumurtanı açmaya yardım edeyim. Karl, bak, içinden küçücük bir Leo çıktı.
Sıra bende.
Aa, bunun üzerinde Leo'nun resmi var.
Jelibonlar. Puşina yumurta yok mu?
Hemen Leo'ya soracağım. Leo, Puşin için bir tane daha sürpriz getirir misin?
Bianka, üzgünüm. GPS sistemim bozuldu. Şu anda yolumu kaybettim. Neredeyim bilmiyorum.
Ne diyor? Ne diyor? Ne yapacağız? Leo nasıl bulacağız?
Düşünelim. GPS'i bozuk.
Buldum.
Ne? Ne buldun?
Uydu yapacağım.
Nasıl?
Bunlar yapacağım.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Güneş panelleri açılsın.
İşte uydumuz.
Hazır. Hadi fırlatmaya gidelim. Hava açık. Buradan fırlatabiliriz. Ateşleme için geri sayıyorum.
3, 2, 1.
Haydi Karl, şimdi Leo'yu arayalım. Alo, Leo, GPS düzeldi mi?
Hemen kontrol ediyorum Bianka. Tamam, olmuş. Gönderdiğiniz uydunuz bana yardım etti. Şimdi geliyorum. İşte getirdim çocuklar.
Yaşasın!
Hadi bakalım alın çocuklar.
Artık Puşi'nin sürprizi var.
Ben açarım. Aa, bu çıktı.
Harika. Küçük kamyon Leo figürleri bunlar. <laughs>
İşte artık herkesin sürprizi var.
O zaman şimdi parti başlasın.
Peki sonraki maceramız ne olacak?
Yakında göreceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.